Herkese yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün geçenlerde çektiğimiz kangal borunun damla sulama sistemini çekmeye başlayacağım. Zaten kangal borumuzu sermiştik hatırlıyorsanız. Şimdi her sıra hizamızdan kangal borumuzu delip tıpasını ve vanasını takıp daha sonra da hortumlarını çekeceğiz. Şimdi ben bunu yapmak için, yani delmek için şöyle bir şey geliştirdim. Daha doğrusu gördüm, uyguladım. Yani böyle bir delik açma şeyini buradan kestim. Tam şuradan kestim. Matkap ucuna taktım. Böylelikle uğraşmadan, güç çok sarf etmeden rahat bir şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu zaten yapım aşamasını short olarak bir tane çekip ayrıyetten kanala koyarım. Burayı komple çektikten sonra videonun içine de hatta bir tane koyarım. Arkadaşlar, kangalımızı şarjın ucuna bu kangal delme aparatını kesip böyle taktım. Yukarıda göstermiştim zaten. Şimdi onu nasıl yaptığımı göstereyim size. Zaten şuraya bir tane vanayı taktım. Aşağıki sıraya. Bir tane de yukarıki sıraya vana takacağım. Tam kangala paralel gelecek şekilde hizalıyorum. Bu şekilde deliyoruz. Matkapların biraz şarjı azaldı. O yüzden zorluyor beni ama çok da bir şey kalmadı. Contamızı sıkı sıkıya takıyoruz. Vanamızın da bir ucu şu şekilde, bir ucu da hortuma girecek şekilde iki kertikli. Burası tek kertikli. Contalar da içten kertikli, şöyle göstereyim. İçinde bir kertiği var. Bu oraya girince contaya sıkı sıkı oturuyor zaten. Zor giriyor zaten. Bu şekilde vanamızı takıyoruz. Açıp kapama şeyi de bu şekilde. Delme ve vana takma işlemi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kangal borumuzu boydan boya sıra hizalarını deldik. Hepsine başına conta geçirip vanalarımızı taktık. Yani her hizayı şu şekilde karşılayacak şekilde yaptık.
Tabi bu damlama sulamada çekince bu boruyu toprağın altına gömeceğiz vanalarla beraber. Yani toprağın altında kalacak. Komple olmasa da en azından yarısını gömeceğiz ki traktörle geçerken falan buraları ezmeyelim. Şimdi bizim bu yukarıki tarafta da dikili aronyalarımız var, sıralarımız var. Onlara da yine bu kangal borunun sağ tarafından delik delip vana takacağız. Hani buradaki dik eğimi çıkar mı su diye tereddütümüz var. Açıkçası bunu deneyip göreceğiz. Yani bunun karşısına bir tane daha vana takıp yukarı sıra hizasına tepeye kadar çıkaracağız. Artık bütün işlemleri yaptıktan sonra en son basınçta su geliyor mu gelmiyor mu ona bakıp deneyeceğiz. Yani burası daha eğimli kısmı olduğu için şu karşıki tepeye göre buraya fazla basınç geliyor. Belki onun kuvvetiyle çıkabilir. Çıkamasa da yukarıda zaten T bırakmıştık. Hani oradan kangal boruyla bir tane daha buraya sıra çekeriz. Vana koyup çok şiddetli olmadan hani oradan açarız. Bu tarafa da su bir şekilde gelecek yani. Öyle kalacak hali yok. Şimdi vanalarımızı taktık. Hortumlarını açmaya başlayacağım. Aşağı doğru. Asıl iş hortumlarda. Çünkü hepsini tek tek delip köklere göre katif damlatıcı takılacak. Ben bilerek öyle aldım hortumu deliksiz. Katif damlatıcı olsun diye. Bakalım onu da çekerken, açarken video çekerim. Hortumlarımı yavaş yavaş çekmeye başladım. Şöyle 3-4 sıra yaptım. Bugün bu hortum çekme işini bitiririm. Yarın da muhtemelen deliklerini delip katif damlatıcıları takarız. Yavaş yavaş şekil alıyor her şey. Zaten son işlemler. Şimdi arkadaşlar deliklerimizi deliyoruz. Şu delme aparatıyla. Şununla deliyoruz. Ondan sonra şu gördüğünüz katif damlatıcılar var. Bunlar debi kontrollü. Yani basınç ne olursa olsun şu siyah olan saatte 2 litre su veriyor. Bunun tabi daha 4 litre, 6 litre, 8 litre, 12 litreye kadar olanları var. Renk renk değişiyor. Bizimki 2 litrelik en küçüğü.
Biz bunu tercih ettik çünkü günlük yani 1 kilo falan kök başına su vermeyi düşünüyoruz. 1 ya da 2 kilo. Şimdi böyle başladık bunları takmaya. Tüm hortumlarımızı serdik. Sıra üstü çapa mücadelemiz aynı zamanda devam ediyor. Sıra aralarını temizlemiştik, yine çıktılar. Onları tekrar temizleyeceğiz. Bu şekilde damla sulama işlemleri devam ediyor. Diplerini de böyle kör tapayla kapattık. Hani burayı bugün yarın bitirirsek sistemi aktif hale getirmeyi planlıyoruz. En son iş bitiminde tekrar size damla sulama sistemini çalıştırınca videoyu alırım. Şimdi arkadaşlar damlatıcılarımızı açtık. Görüyorsunuz. Katif damlatıcıların damlatma şekline. Bu burada da, burada da, burada da, burada da, burada da, burada da, yani tarlanın başında da aynı oranda eşit şekilde akıtıyor. Görüyorsunuz. Yani bunun özelliği bu. Bu kadar uğraşmamızdaki, bunları buraya tek tek delip tek tek takmamızdaki amaç buydu. Böyle arada bunlar tek tük şöyle basınçlı gelenler var. Muhtemelen bunları tam oturtamadık. O yüzden böyle oluyor ama çok sorun değil. Ama şu an tarlanın genelinde aynı şekilde damlatma söz konusu. Yani bak şimdi ben size tarlanın sonuna gideceğim. Tarlanın en ucuna gideceğim. Burası tarlanın en ucu. Bak. Görüyorsunuz. Burası tarlanın en köşe noktası. Depo nerede? Suyun akıtma şekli. Yani burada herhangi bir tazyik, basınç, fışkırtma söz konusu değil. Burada da aynı şekilde böyle damla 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 akıtıyor. Bu o bayırda da, şurada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde akıtıyor. Her yerde şu an eşit bir akıtma söz konusu. Yani çok az farklılıklar olabilir ama geneli şu şekilde damla damla akıtıyor. Yani biz uğraşmamızdaki amaç buydu yani. Tek tek del, tek tek tak.
Görüyorsunuz. Tarlamızın zaten sıra üstü temizliğini de yaptık. Şunu da şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, damlama sulama videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biz tarlanın yani %70-80 kısmını, şu ağaca kadar olan kısmı bitirdik ve devreye aldık. Öbür taraf kaldı. Öbür tarafı da fırsat vakit bulunca devreye alacağız. Bunları kazıkla sabitleyeceğiz zaten hepsini. Şimdi bu damlama sistemiyle ilgili hani sorularınız olursa videonun altına yorum yaparsınız. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Maliyet konusuna değinmeyeceğim. Çünkü her birinin maliyeti gün geçtikçe değişiyor. Ama şu sistemdeki en pahalı şey bu katif damlatıcılar. Yani şu an tanesi toptan da 1,5-2 lira bandında olması lazım. Yani biz buraya 4500-5000 tane kullandığımız varsaysak, yani sadece bunlar için 10.000 liraya yakın bir para harcadık. Yani görüyorsunuz, hepsini köklerine vereceğiz. Şu an vana manuelde. Hani biz sistemi denemek için açtık. Zaten sulamaları gündüz yapmayacağız. Hani bu daha önce söyledim bunu bilmiyorum ama biz sulamamızı gece yarısı, yani saat 12-1 civarında yapacağız. Toprak çünkü soğumuş olacak. Vanamızı otomatik o saate kuracağız. Vana kendini açacak. Yaklaşık yarım saat, bir saat bunu deneme yanılma yöntemiyle, yani depo ne kadar da boşalıyor bakacağız. Ama bu katifler saatte 2 litre akıttığı için 10 tonluk depoda 5000 köke 2 saat, 1 saat falan yapar diye düşünüyorum. Buna göre onu deneme yanılma yöntemi. Yani bir saatlik, her gün bir saatlik sulama çok da gelebilir bunlara. Bunu da deneyeceğiz. Belki yarım saate düşürebiliriz bu sistemi. Yarım saatlik sulama yetebilir. Çünkü şu an takribi 15-20 dakika falan oldu. Yani gayet kökleri çok dibine girmesine gerek yok zaten, kök alır onu her türlü. Yani bu şekilde arkadaşlar. Aklıma gelenler bunlar. Bizim sistemimizi burada daha önce anlatmıştım. İsterseniz tekrar videoyu kapamadan bahsedeyim.
Güneş panelimiz var. Sondaj kuyumuz var. Güneş paneli. Gündüzleri güneş olduğu vakit, güneş yokken de çalışıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Yani az da olsa su akıtıyor. Şuradan suyu basıyor depomuza. Depomuz gündüz doluyor. Gece 12'de damlama sulama vanamız, otomatik vanamız kendi kendine çalışıyor. Gece 12'de sulama başlıyor. Bir de otomatik kapanma talimatı veriyoruz. Bir de vanayı kapatıyor. Sulamamız bitmiş oluyor. Veya işte 2'de veya yarımda bunu deneyeceğiz. Gündüz de sabah güneş çıktığı anda otomatik vana sistemimiz, güneş panel sistemimiz devreye giriyor ve depomuzu tekrar dolduruyor. Yani saatte 1,5-2 ton su basıyor zaten o. Yani 5-6 saat içinde doldurur. Şurada da kameramız var, görüyorsunuz. Kamera hem güvenlik açısından hem de otomatik vana sistemine de bir tane led takacağım. LED aydınlatma. Gece vanayı açıp açmadığını oradan takip edeceğim. Yani vanayı açınca ışık yanacak, kapatınca sönecek. Ben de ara ara kamerayla açıp bakacağım. Vanamız devrede mi değil mi? Otomatik sulamamız gerçekleşiyor mu gerçekleşmiyor mu diye. Bu video böyle arkadaşlar. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Aronya yetiştirici ile ilgili bu saatten sonra farklı videolar gelecek. Bugüne kadar hep tarla hazırlama videoları yaptık. Ama artık gelişimi, verimi, büyümesiyle ilgili videolar atacağım. Teşekkürler, iyi günler.